Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap açacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaşımızı 25 yapalım. Bakalım kaç tane yapacağım. Arkadaşlar 31 saniyede yaptık. Hadi bakalım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen mi öldüreceksin? Ama benim de 9000 kupalık hesabım var, sen biliyor musun? Karakter bende var tabi arkadaşlar. Merak etmeyin. Eğer gelirlerse oo girdi. Yaklaşan zehir bulutlarından uzaktır diyor. Oluruz kardeş. Ay. Hop. Aldım onu. Adım da Brawler. Soğuk Spike ne ya? Soğuk Spike ne? Soğuk Spike. Spike var var. Supercell ID'ye giriş yapmadım çünkü o. Takmadım ne olsun. Lütfen gerçek adını kullanma. Ne demişler? Yapana olur. Cihan Şah Pro. Cihan Şah. Böyle yazmak da zor. C büyük.
Ay boşluk vermiş. Baba Pro yapalım. Baby olsun ama. Bobby Pro. Baba Pro. Baba Pro. Daha izin vermiyor. Cihanşah. Cihanşah Pro Max yapalım. Programla alakalı. Programı. Cihanşah programı. Pro Max. Cihanşah Pro Max. Ya bu videoya veriyor değil mi zaten? Diyor ki, biliyor musunuz burası ya bu kadar şey bir yer değil, iyi bir yer değil. Al. Tamam. Ünite kupaya ulaştı. Doktorlar. 15 kupaya ulaşacağız tamam. Arkadaşlar ben şuradayım bu arada. Bakın ben buradayım. Şöyle. Ben şuradayım. Ben buradayım. Şu güç şeyindeyim. Ben buralardayım. Şu en son 9100'deyim. Çok az kaldı. 10.000'e. 15'e gelirsen yani bayağı korkunç kötülük malikanesi. En sonunda hiper şarj veriyor. Ben o kadar değil. Yani bir efsanevi ver.
Arkadaşlar niye 5000'de karakter vermeyi bırakıyor? Evet, onu çok üzülüyorum. 5 niye 5000'de bırakıyorsun kardeş? Niye 5000'de? Bak 5000'den sonra vermiyor. Süper Ender Savaşçı veriyor, sonra hiçbir şey vermiyor. Çünkü artık oyunu öğrendiğimizi düşünüyor galiba. İlk savaşçı olduğu için tek hesaplaşma değil. Üçleme. Üçleme olsun. Üçleme olsun. Kajane. No. Üçleme olsun. Hadi oyunu. No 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 no. Cihan Şah Pro Max. Adamın karakterine bak. O. Al al. Yani bugün şey yapabiliriz aslında. Dynamike kasabiliriz. Dynamike kasalım. Dynamike alalım, kasalım. Ama Dynamike almak için 5000 kupaya ulaşmamız gerekiyor. Öldüm. 5000 kupaya ulaşmamız gerekiyor. 5000 kupaya ulaşırsak da kazanırız. Yani oyun kazanırız. Öyle problem. Yani 9000 ve bu kadar hesap kim vardır ki? Ben varımdır. Abicim bak şunu al, şunları, şu kuru kafaları al, şu kuru kafaları. Uy, gördün mü? Hayır, öldüm. Hala kötü oldu ya. Hadi bir öldür şunu. Hadi bir öldürün şunu. Hadi. Şu El Primo'ya bir tane hasar vur. Aferin. Aldım onu, aldım, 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 aldım. Allah. Aldık. Adam nerede, biz neredeyiz? İki kere ölmüşüm. Aa, bir tane kaldı. Valla şey. 9. dakikası videonun şu an. Ben görebiliyorum. Oldu mu? Hayır. İstemiyorum.
Diye dükkanda kesin 100 şey veriyordur. Bingo. Teşekkür. O bayağı indirim varmış. Hadi ya, bir tane daha verseydi. Neyse. Birinci ol. Arkadaşlar ekranı hatırladınız mı? Nita. Nita'yı veriyordu be. Şöyle bir Nita'yı. Ha, hiper şarj alamıyorum. Hiper şarj alamıyorum. Hiper şarj alabilseydim alırdım. Onlar arkadan serimize devam edeceğiz. Evet, bugün oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şunu alıyoruz arkadaşlar. Nita'ya da çok kolay veriyor ya. Biraz daha zor verseydi. Öldürürüm böyle seni işte. Deli. Ya arkadaşımı niye öldürüyorum? Şuraya bir şey yapalım. Şurayı da bakmış. La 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 la. Şey gibi olmadı mı? iPhone 16 Pro Max gibi olmadı mı? iPhone 16 Pro Max gibi oldu. Zaten iPhone 16 Pro Max. Ben zaten. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel buraya, kesme. Ha. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oradan çok kesersin. Aldım onu da. Nerede diğeri? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri de burada. Diğeri burada. Diğeri... Nita. Aldım onu. Yıldız oyuncuyum kesin. Yıldız oyuncu yokmuş. Bayağı sonra. Ya ben iyiyim zaten Brawl Stars.
Şu of ya, ben 100 tane şey kazanmak istiyorum. Bu arada böyle kod falan veriyorlar ya, onların hepsini kullandım. Ya da bu hesap. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Şaka şaka, dur dur. Bir şey yapacağım. Ay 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 ay. Bakın haberlere bakın. Burada bir şey varmış. Sürüm notları ilgili. Aşağıdan yani Star Hark. Evet, logo değiştir. Arkadaşlar bu hesabı kapatacağım zaten. Ya bu hesap iyi bir hesap değil. Çok iyi, çok kötü bir hesap. Hadi görüşürüz. Bak şu savaş topunu oynamadan gidemeyim. Gidemem. Bir kere oynamadan gidemem. Ve videoyu yapmadan gidemem. Hadi oynayalım bir kere. La bu la bu bu bu. Nita. Bu hesabı kapatıyorum zaten. Çünkü diğer hesabım gider yani. Beni öldürdü. Eğer bana karışırlarsa o diğerlerini öldürür. Git buradan. Hayır. Kale hayır. Ya ne yapıyorsun Skiri gol at. Ya Skiri ne? Neyse. Ya bir susun ya. Hadi bakalım artık kaleyi kuracağım. Ben Pro Max olduğum için Pro Max'ler Pro Max takımına gol atamazsınız. Düğmeyi hayır ya. Hayır. Oraya niye gittim ya ben? Oraya niye gittim? Benim deliliğim saçmalık işte. Şunu çıkartalım. Ultimi aktifleştirdim. Beni öldüremezler. Al onu kanka. Al onu, ben de şunları öldüreyim. Al onu. Al, al, al. Ya ne yapıyorsunuz bir kere ya? Bir kere. Bak senin yüzünden yiyeceğiz gol. Hayır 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 hayır. Ya ne yapıyorsun Pro Max falan. Deli ya. Hadi bakalım.
Ay, ay, ay. Evet sana ay ay ay. Al. Al aferin. Ah ah ah. Ah ah. Hayır ya, ne yapıyorsunuz? Topu alın topu. Topu alın deliler. Saçmalamayın ya. 7 kere ölmüşüm. Neden? Şu El Primo yüzünden. El Primo mu ne ya? Adını Frank yüzünden. Hadi görüşürüz ya. Hiçbir şey vermedi. Aa. Elim acıdı. Hadi bir bir.